Evet arkadaşlar, bugün Emir abimle ses ver.
Aman aleyküm.
Kostüm puanlama yapacağız. Eren jürimiz.
Kostüm kostüm.
Video like atıp abone olmayı unutmayın. 5 aboneden 4 aboneye düşmüşüz. Kalbim kırıldı.
Move those feet to the boombox beat.
Lan bana ben öyle öyle. Ben de değilim.
Teşekkürler.
Yemek yemiyor mu ya?
Yok, yemeyeceğim. Ben yedim. Arkadaşlar, Eren jürimiz. Emir, Shelly'den başla.
Çok ay.
Let's do this.
Bende PSG Shelly var.
Let's do
Bandita Shelly var. Baykuş Shelly var. Squad Buster Shelly var. Kaç veriyorsun?
Adamlar Hasap gitti. Squad Buster Shelly de gitti.
Eren, hangisi daha güzel?
Talha'nınki.
Bu normal değil.
Nita.
Sonra Panda Nita var. Balina bekçisi Nita var. Koşucu Nita var. Hangisi daha güzel?
Jelibon ayı var. Koala var. Panda var.
Hangisi daha güzel Eren?
Güzel.
Ne dedi?
Emir'inki dedi.
He.
Check out my
Hadi şimdi de bunda da şey yap.
Too pretty for pain.
Şimdi Rock yıldızı var. Haydut var.
Here I come.
Yakışıklı Colt var.
Here I come.
Köpek balığı Colt var. Kara melek Colt var. Işık meleği Colt var. Astral Colt 3 var. Astral Colt 8 var. Ultra Astral Colt var. Koruyucu Colt var. Hyperion Colt var. Hangisi daha güzel?
Bir donum yok. Talha'nınki.
<laughs> Yani.
No, I'm in charge.
Bu.
Don't mess with the bull.
Şu anda 3 3 1. Hangisinin rengi daha güzel? Bak şu sayfa, şu sayfa. Talha.
Woo! Gotta get that loot. It's go time.
Videodan sonra görüşelim.
Teypli Brock var. Zombrok var. Super Ranger Brock kırmızı var.
Hepsi benim eski hesabımda vardı. Bir sürü.
<laughs> Talha'nınki.
Is here.
El Primo.
El Primo is here. Vámonos.
El Rodo Primo var. El Atomico var. El Mayordomo var. Vampirimo var.
Bak şimdi.
Vámonos.
El Mraido. El Atamico. El Craido.
El Primo is here.
El Mraido. Vampirimo.
<laughs>
For pain and for glory.
Emir sen 9 seviyesin. 400 kupasın. Ben 8 seviyeyim. 562 kupayım. He Barley. Canım o bende de var.
Say hello to my little
Yalnız. Bak. Altın Barley, büyücü Barley.
Altın Barley, büyücü Barley, kırmızı büyücü Barley, sihirli şövalye Barley.
Bak.
Barley.
Bir dakika. Altın Barley, büyücü Barley, akçaağaç Barley, kırmızı büyücü Barley, sihirli şövalye Barley.
Evet. Poco.
<laughs>
Poco'da kostüm yok benim.
Benim de. Benim var sanki.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rosa'da da yok.
Bende de. <laughs>
Ay yok varmış. Amigo Rosa var bende.
Oha.
Broken.
Jesse hadi gel.
Tamam.
Şövalye Jesse var, yazlıkçı Jesse var, kara şövalye Jesse var, oyuncak bebek Jesse var.
Dinamiki.
Sandy Jesse var. Bir dakika, Dinamit.
Dur bakayım Dinamiki.
Dinamit. Emir 10 seviye 176 kupa. Koç Mike, Hanedan Mike, Çürüyen Mike, Romantik Dynamite, Occultist Dynamite 2.
Romantik Mike. Ben sadece bunlar var. Şu, şu, şu.
Tik.
Atik'te aynı kostümler.
<laughs>
8 bit yok. Aa, varmış. Lan. Bende bu varmış.
Bende de bu var. Bence bu daha güzel.
Ya Eren.
<laughs>
Abiminki.
Yani normal bir şey değil mi?
Rico. Tamam.
Ateş böceği Rico, düellocu Rico, hükümdar Rico, kırmızı ceketli Rico, bir de şey var.
Bende bir de kırmızı ceketli Rico var, bir de ateş böceği Rico var.
Bir de ben altın Rico aldım.
Bana ne?
Altın ne alaka altın Rico?
Adam seçti.
Eren yuh diyorum. Senin Daryl.
Daryl. Bende bu tur.
Bir dakika.
4, 9.
Çarpışma testi Daryl aldım.
Halanınki.
Çarpışma testi Daryl aldım az önce.
Halanınki tabii. Beni yok.
Var.
Oh be.
Kar.
Little time. I'm detecting seismic activity.
Bu ikisi var.
Cover the mystery of history.
Bende sadece bu var.
Heh, Jackie.
Jabroni.
Hoppa.
Let's go kick some. I'll fix this situation.
Aynı bu kostümler. E bende de var o.
Jabroni.
<laughs> Başka var mı?
İkimizinki de yok.
Ha.
Sadece bu var, bir de şu var.
Who is frightened now?
İnşaatçı Jack'i var.
Gaz'da hem fikiriz herhalde.
İzci Gus.
This could get dangerous.
Zaten Gus'ın sadece bir kostümü var.
Hayır, iki kostüm var.
Day and night cannot dwell together.
Yani. Bu tur bende bu. Bu bende.
I fight for my ancestors.
Aldın mı çıktı mı?
I'm only here for the trophy.
Heh, Ems bu tur bende.
Çıktı.
Bu tur bende.
I'm so overpowered about this.
Talha'nınki şu.
Aga 1000 kupa sen ne anlatıyorsun?
Talha'nınki. 11 ve
Come get it.
He Pam, sende Piper yok değil mi?
Get scrappy.
Yok. Piper da yok. Pam'in kostümü yok. Piper direkt yok.
Bende Pam'in borsacı Pam kostümü var.
Frank direkt sende.
<laughs> Yine de gösterelim.
Talha'nınki.
Yılbaşı partisi var. DJ Frank var. Bende bütün Frank kostümleri var neredeyse. Bir gizemli kostüm yok.
Bubble trouble!
Bibi.
Şey ya. Grip sendedir.
Griff?
Grip.
Oh, I have a refund! Another customer!
Bir tek Bingo Grip var bende.
Bende de. Sonra
Hemen bakıyorum. Gale.
Off I go.
yenemezsin canım.
Ver bakayım.
Off I go.
Galaktik Gale var, bir de bu var.
Off I go. Off I go.
Benimki kaplum.
Emilinki.
Ya ne alaka?
Look, my favorite brawler!
Ha, Colette işte, ver bakayım bana kostümün boyunu.
Oh, one for the collection.
Belli.
The heat.
Belle mi?
Evet.
Emin. Ha, varmış.
Time to turn I'm shoulder to the holder.
Dede bır bır patapim traleo trala cappuccino assassino little little.
I'm shoulder to the holder.
Bu tur bende.
My fizzle is ready to sizzle.
Mandy.
Mandy. Yenemezsin.
Get a move on.
Yani. Talha'nınki.
Watch out!
Maisie.
I might be armless, but I'm in no
Bende.
<laughs> Bende bir de şey var.
way harmless. I'm gonna snuff you out.
Yağmacı Maisie, Mekanik Maisie. Ama ben Orman Kraliçesini kullanıyorum.
Talha. Angelo iğrenç bir tane var.
I'm here to slay. Get out of my way.
Sevmedim ben bunu.
Bende Dionysos Angelo var.
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Ya bende bütün kostümleri var Angelo'nun.
Talha'nınki.
Very nice to meet you, Sparkles.
Şey de zaten ikimizinki de aynı.
Ne?
Ne?
Neydi?
Şey.
Yo, aynı değil.
Onu da mı aldım be abi? Talha'nınki.
Benimki ben almıştım.
Dice, dice, baby.
Profesör. Ne?
Bende Meeple yok. Bende Meeple'ın kostümü yok.
Bende var mı?
Always play by the rules.
Var.
Fools.
Bowling.
Them be the rules.
Gal Mortis.
Mortis.
Bende. İki.
Mortis sahilde Gala Mortis de var.
Bakalım Tara. Talha'nınki. Basit yani. Etici.
Sadece sende yok canım. Max.
Mac mi?
Max.
Max yok bende.
Ne var?
Mr. P.
Ya. Kont Pengula hadi.
Talha'nınki.
Sonra <laughs> yenemem.
Sprout. Biraz zor. Sprout'u yenmem biraz zor.
Ya ben şey yapacağım. 5000 mücevherim bir daha biriksin. Bir de altınla güç puanım olsun. Sprout'u maxlayıp Aquamarine Sprout alacağım. Sonra
Bakalım. Bende şeytani Sprout var. Zümrüt Prens Sprout var.
I like trees.
Bir de bu var.
bende hiçbiri yok.
Talha'nınki.
Eren, dur bir karakteri seçtim. Al bayrağı.
Rafs yenemezsin.
Yok.
Bende var.
Bas.
İkinci Rafs. Ne?
Bas.
Bas.
First aid I dive, people stay alive.
Deneme şansını canım.
Certified lifesaver.
Talha'nınki. Yani.
Time to make a splash.
Oğlum ben de yani güzel kostümler vardı da Arda Güler hesabında kaldı ya.
Sonra
Eve.
Aren't they lovely?
Eve gidiyoruz.
yenemezsin.
I am your forever friend.
Bence benimki çünkü bende hem Motor Eve de var, uzaylı Eve de var.
Mommy needs to find a host.
Bende bir tek bu var galiba.
Başka?
Bakayım mı? Ha, bende bir de tohum eve var.
Bende de o var canım.
Doing it for the children. Mommy needs to find a host.
Bendeki en iyisi bu bu arada.
Bendeki en iyisi bu bence.
Talha'nınki. Mo.
Moe.
Quicker than using the surprise!
Zaten sen yendin ki oğlum. Bende bir tek bu kostüm var. Talha'nınki.
<laughs>
Juju.
Hotter than hell and twice as mean.
Talha'nınki diyorum.
Şimdi Oli.
Ali.
Riding high, top in the sky.
Yo, the sky. I'm ready to preach.
Not a cloud in the sky. Time to make some ballers cry.
Ali.
Ne?
Yok bende. Bende Ali. Ali.
Heh, Ali.
You left your scent.
Kostüm yok.
Bring
Bende de yok.
Bende de var. Gittim. İşim yok gibi onu aldım.
Ya sen ne anlatıyorsun? Ben bugün Altın Rico'yla çarpışma testi Daryl aldım.
G'day, you pagan beauties.
Bana ne? Fixie.
Fixie.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Jurassic Finx de var.
هو ايه اللي بيحصل؟ فيلم ولا مسلسل؟
Bir tek bu var.
The cat is
Bende Mecha Finx de var.
Amber.
Ember. Aga
Ignite this! I'm still on fire over here.
var. Aa, yokmuş.
Bende de minik şeytan Amber var.
Sonra
Bakıyorum. Draco.
Dragon roll! Winging it, dragon style. You see me rolling? You waiting? Time to shred some foes.
Sende kostüm daha yok muydu?
aa,
Son olarak Kenji sen yen.
<laughs>
İki Sanki.
I see nothing.
Hemen buraya güzel kostüm al ya. Pazar benimkinden. Bir dakika, bana güzel kostüm al mı dedim. Git kendin almışsın karakterlerin kostümünü.
E sen de bit.
Aldım. Zıpa ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye bye.
Hala kayıtlı mıydı?
Ne?
Hala kayıtlı mıydı?
Evet.
Ben kayıtlı olduğunu unuttum.
Görüşmek üzere. Bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye.